Bu araçlara sibop ayarı olmuyor diyen ustalar. Bak. Buradan şimdi çıkarıyoruz. Allah'tan telefonumuzda böyle bir özellik var. Tut şöyle tut baba. Şimdi burada videoyu durduruyoruz. Bak sonra ne yapıyoruz? Burada makinede bu şekilde böyle taşlıyoruz. Bunu arkadaş daha önce ne yapmış? Hani diyorlar ya usta bunu tamirciler de yapıyorlar diye. Tamirciler yaparsa böyle yapar. Bak gördün mü? Canavarla taşlamış bunu. Normalde bu şöyle dümdüz olması lazım bak. Canavarla böyle taşlıyorlar. Ondan sonra usta sibop ayarını sen niye yapmıyorsun diyorlar. Bak böyle cıstık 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 makineyle bu şekilde yapıyoruz. Bunu da kim yapıyor? Namı değer Kürşat Usta yapıyor. Normal eskiden biz de yapıyorduk bunları ama ben bunun sibop ayarını yapınca kadar atıyorum sana bir baskı balata değiştirim. Atıyorum triger kayışı değiştirim. Anladın mı? Sonra yorumlarda yazmışlar. E kardeşim adamın işi azdır. Normal biz de yaparız bunu ama bunu işi ehline yaptırırsan makinede yaparsa sıfır hata olur. Öbür türlü çıkarıyorlar canavarından daşlı oğlum daşlı oğlum daşlı, ondan sonra sentir girdi tamam olmaz. Bak aha yalan söylüyorsam Toyota'nın Tayyo baba ona sorun bak. Bizde yalan da yok, hilaf da yok bak.
on beş. on beş giriyor.
Bak.
Olması gereken yirmi beş.
Aynen öyle. Bu işi bilen yapa, bilmeyen de çamur ata. Kürşat abimden herkese hayırlı işler. Günaydın arkadaşlar. Bak, bak, bak. Yap, yap oğlum. Bak, bak, bak. Normalde böyle yapılıyor arkadaşlar. Ama bunu adam ne yapıyor? Canavarla veren taşlıyor. Ucu girmiyor. Bak şimdi nasıl oldu? Çek bakayım oğlum ya. Aşağı çek. Bak gördünüz mü? Daha şurada bile daha ufaktan var bak. Eğer bunu makineden alsaydı bu hata olmazdı. Kendinize iyi bakın. Karınca kararınca, elimizin döndüğü kadar, gözümüzün gördüğü kadar aha taşlıyoruz baba.